Ben Mert Ali, haydi inceleyelim. İkinci nesil AirPods Pro. Evet, kutusundan başlayalım. Üstünde şu şekil AirPods Pro yazıyor. Ama ikinci nesil olduğunu belirtmemişler. Yani Apple adına e, kınıyorum yani Apple'ı. Neden belirtmedin? Bak burada yazmış Second Generation diye. Türkçe yazıyor mu? Yok. Gerek var mı? Yok. Şunda etiketler vardı, ben onları yırttım. Tabi beklediğiniz üzere yani ben bunu açtım. Hatta bakın bunda yanlış koymuşum. Böyle koymam gerekiyordu. Beklediğiniz üzere ben bu kutuyu çoktan açmıştım arkadaşlar. Peki kulaklık nerede? Göstereceğim. Hemen kutu içeriğini hızlıca inceleyelim. Ee, Lightning'den Type-C'ye kablo. Zaten şey şarj aletimiz bu artık bildiğiniz üzere ama şarj aleti hiçbir yerden çıkmıyor. Burada kulak uçları var. Ee, farklı bedenlere göre. Şimdi sizi yanıltmasın. Bu large evet. Bu small evet ama bu yo. Bilmiyorum. Kulağıma yeni X small oturdu. X small da yeni geldi. O bakımdan iyi oldu yani. Demek ki lazımmış öyle bir şey ki getirmişler. Bana da en iyi olduğuna göre zaten. Bu kadar arkadaşlar kutu içeriğimiz. Şimdi sizi birazcık daha heyecanlı bırakmak için e, cihazı göstermeden önce hemen şeyi göstermek istiyorum. Eski AirPods'la bir göstermek istiyorum. Ulan bu niye kapanmadı? Bu da eskinin kutusu. Buraları geçin. Buralar video uzasın diye. Gördüğünüz üzere boyut olarak birebir aynı. Birebir. Ama kalınlıkta bayağı fark ediyor gördüğünüz üzere. Yani şöyle yaparsak neredeyse iki kata yakın bir büyüklük var. Kalınlık var. Boyutlar aynı. Kutu içeriği hiç değişmemiş. Klasik zaten. Bir daha açmayacağım bunun kutusunu, gerek yok. Sadece kutusunu, kutuları bir karşılaştırayım dedim yani. Bu da ikinci nesil AirPods. Bu ikinci nesil AirPods Pro. Şey gibi düşünün. Yani ben iPhone altı almıyorum da altı S'i bekliyorum gibi düşünün. Ve işte karşınızda ikinci nesil düz AirPods. Böyleydi. Neden hala Pro'yu çıkarmıyorsun diyenlere karşı. Çünkü şarjda. Evet. Da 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 uçtu ama aha da burada ve bakın neyle getirdim. Bu telefon şarjdan kablosuz mu? Hayır. Bu birazcık daha şöyle çekeyim. Bu saat şarj eden kablo. Ve artık AirPods'umuz da şarj ediyor. Duymuşsunuzdur muhtemelen, bir daha yapalım. Bu ses de nereden geliyor? Ahanda. Ahanda buradan. Ya. Artık hoparlör var üstünde. Peki bu neden var? Duptus duptus müzik dinleyelim diye mi? Veyahut da sadece böyle takınca yapsın diye mi? Tabii ki hayır. Diyelim ki aman aman kamerayı düşürüyorduk aman.
Diyelim ki biz bunu kaybettik. Bakın bunu ikinci nesil AirPods'ta yaşadım ben. Ee, kaybettim cihazı ama evde olduğunu biliyorum. Kesin evde ama kaybettim. Ee, bulamadım. Bir gün boyunca bunu aramakla geçti yani bulamadım. Ertesi gün buldum da bir gün kullanamamış oldum yani. Ee, kötü oldu. Bunu bulamadım abi. Aygıtını buldan müzik çaldırıyorsun. Müzik değil de yani. Ding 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 yapıyor. Ee, öyle güzel oluyor yani. Işığı da dışarı koymuşlar. İç yerine. Bu da bulmanızı kolaylaştırıyor kaybederseniz. Ama çok da bir önemi yok bence. Hoparlör çok da önemli bu. Bu da saçma salak bir şey var. Buradan yok ip mi, ip mi geçiriyormuşsun. Öyle askılar varmış. Yok çantana asıyorsun. Yok bileğine takıyorsun. Yok işte orası burası. Saçma. Cihazın kendisi bu. Ee, diğeriyle karşılaştıralım. Kutular zaten gördüğünüz üzere bunu yatay çevirseniz dahi daha uzun bir şey var. Yani yan olarak aynı da daha uzun oluyor bu. Öyle. Şeyin kulaklıklarda baktığımız zaman yani daha kısa ama daha geniş. Yamuk mamuk böyle bir tasarım yapmışlar bu sefer. Aslında birinci nesil Pro ile aynı. Yani tasarım olarak bir fark yok sanırsam. Şurada belki bir fark olabilir. Ya bu ya şu değişmiş olabilir. Emin değilim. Onun dışında bir de bulmak için şey yapmışlar bunu. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Telefonunuzda yaklaşık konumunu size gösteriyor. Yani sağa dön diyor, on metre git diyor. Sola dön diyor, iki metre git diyor. Oralarda bir yerde abi diyor kulaklık. E, ses de çalınca o kadar yaklaşınca duymuş oluyorsunuz yani. Hiçbirini canlı göstermeyeceğim. Gidin bakın, böyle bir kanal değil. E, yorum kanalı bu arkadaşlar. Edit kanalı falan da değil. Edit de yapmıyoruz. Bu kulak uçları çok kolay değişiyor. Böyle aç, şöyle açıyorsunuz, tutuyorsunuz, çekiyorsunuz. Aha da çıktı. Diğerini alıp şöyle uyacak şekilde kapatabilirsiniz yani. Ee, sonra ha çok istenen bir özellik geldi buna. O da ne biliyor musun? Sana buna basınca tık durdurdu. Tık tık geçti. Tık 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 geri geldi. Yapıyordunuz ya. Uzun basınca yok şeffaf mod, e, gürültü engelleme modu falan filan okey. Ama asıl beklenen şey geldi. Ses açtım. Ses açtım. Ses kıstım. Ses açtım, ses açtım, kıstım. Açtım, kıstım. Evet, bunu yapabiliyor. Bir de şey diyorlar bu çakmalara karşı falan filan e, telefonu okuttuğunuzda bir kere şeyi söylüyormuş. Bunu böyle taktın ya. Bunlar diyelim birisi değiştirdi çakmalarla, sen de fark etmedin. E, biraz kör olman lazım fark etmemek için de. Yok birebir falan diyorlar da yok birebir değil abi. İlk, ilk bakışta anlaşılması bile biraz bakınca anlaşılıyor yani. Her neyse, bu AirPods'lar bu kutunun değil diyor. Bu bir. İki, bu AirPods'lar orijinal olmayabilir gibisinden bir uyarı çıkarıyor telefona bağlarken.
Öyle bir şey yapmışlar. Buralar aynı zaten. Bir değişiklik yok. Ama ben şu hissi bakın. Bu his çok daha güzel. Bu kutunun hissi çok daha güzel. Bak şimdi. Zbam diye kapandı. Şimdi buna bak. Küt. Buna bak. Zbam. Küt. Bir, bir, bir küt ediyor ya. Bunun, bununkileri de takalım. Onunla bir alakası yok yani. Bu çok daha güzel kapanıyor. Ve evet, çakmalarda bu böyle kapanmıyor bu arada. Ben denedim. Böyle yaptım, kapanmadı. Böyle yapınca açılma özelliği zaten yok. O da olsa güzel olabilir. Her neyse, bu kadar boş yaptığımız yeter. Şimdi e, ben kendime geçip şeyleri yapayım. E, yorumumu yapayım. Şimdi gelelim kulaklıkla deneyimime. Şimdi kesinlikle ama kesinlikle düz AirPods'tan çok daha iyi bir ses kalitesi var. Belki üçüncü nesille bilmiyorum aradaki farkı ama ikinci nesille ikinci nesil Pro'nun ses kalitesi muazzam farklı. Bir kere ee, uzamsal ses var. Dolby Atmos var yenide. Ve bunu gerçekten hissediyorsunuz. Yani ben müziklerin bir kısmında, hepsinde demeyeyim ama bir kısmında daha önce hiç duymadığım sesleri duymuş oldum. Ama bir eksiği var. Uzun süre takınca kulakları ağrıtıyor. Bunu e, birinci nesil AirPods Pro kullanan bir arkadaşımla konuştum. İki haftada alışıyorsun dedi. İade süreci de iki hafta. İki hafta içinde iade edebiliyorsun. Ee, ya bakalım. Şu an dediğim gibi bir haftadır kullanıyorum. Ee, sonlara doğru eğer hala bir rahatsızlık olursa iade etmeyi düşünüyorum. Ama ilk başta on beş dakikada artan kulaklık şu an bir saatte falan artıyor. Herhalde alışıyorum zamanla. Ee, onun dışında söyleyeceğim çok önemli şu var. Gürültü engelleme modu ve şeffaf mod. İlk aldığımda ikisi de beklentilerimi karşılamadı. Ne yalan söyleyeyim. Ne gürültü engelleme böyle tam etrafı böyle susturuyor, ne şeffaf mod tam böyle kulaklık yokmuş hissi veriyor. Ama zamanla zaman onlara da alıştım ve onların da aslında gayet iyi olduğunu fark ettim. Ya ben beklentimi ya burada tuttuysam şuraya düştü. Yani gerçek bu. Benim beklentim şu falandı. Ee, ama önceki nesil herhalde şu kadar mıydı o zaman? Onu da anlamadım. Çünkü önceki nesile göre iki kat bir iyileştirme yaptık diyorlar. Bu gürültü engelleme olsun, şeffaf mod olsun. Şimdi yani şeffaf moddan bahsedeyim. Etraftaki sesleri kulaklık yokmuş seviyesinde duyuyorsunuz. Yokmuş gibi duyuyorsunuz diyemem. Çünkü yani kulaklığın orada yapay bir şey yaptığı belli. Arkada böyle bir hışırtı, cızırtı, ne dersiniz böyle çok inceden bir ses duyuyorsunuz. Mesela kendiniz konuşurken bile özellikle S sesinde, Böyle bir, bir yapaylık oluyor, anlatabiliyor muyum? Ama anlıyor muyum karşıdakini? Anlıyorum. Kulaklık sesi azaltmış oluyor mu? Olmuyor. Bir şey engellemiş oluyor mu? Olmuyor. Sadece o bir e, gibi bir, bir ses geliyor yani çok hafifinden. Ondan sonra gürültü engelleme. Gürültü engellemede de böyle her şeyi böyle tok diye kesecek zannetmiştim. Ama kesemediği bazı sesler var. Mesela rüzgar sesini azaltıyor ama kesemiyor. Araba sesini büyük ölçüde kesiyor. Sakın yolda yürürken bunu şey yapmayın. E, açmayın gürültü engellemeyi. Araba sesini bayağı kesiyor. Ee, bazı şeyler var mesela metroda falan titreşimden kaynaklı sesler var. Böyle tren sallanırken dın diye. Titreşimden kaynaklanan sesleri kesmiyor ama ray sesini kesiyor mesela. Ondan sonra ha, yolda korna sesini kesinlikle kesmiyor. Bilerek de kesmiyor olabilir. Sonuçta adam sen korna yapınca kaç maç bir şeyler yap diye de öyle bir şey yapmış olabilirler, bilmiyorum. Korna sesinin de ben hiçbir azalma duymadım. Ee, tır sesleri gene azalıyor ama duyuluyor. Tabii gürültü engelleme asıl siz müzik açtığınızda etkisini gösteriyor. Müzik açmazsanız her şey azalıyor ama müzik açarsanız çoğu ses siliniyor. Öyle söyleyeyim. Sonra ha bir de gürültü engellemede insan sesleri de azalıyor. Kesilmiyor. Bu da bir nebze iyi olabilir. Çünkü insanlar etrafınızda konuşurken size bir şey derlerse belki ona göre tepki vermenizi, kulaklığı çıkarmanızı falan sağlayabilir. Ee, öyle. Dediğim gibi benim beklentim yüksekmiş herhalde yani. Şuradan şuraya düştük. Ama Apple'ın dediğine göre birinci nesil burada mı yani? Birinci nesil o kadar mı şey? Bilmiyorum. Ee, her sene yeni çıkanı alamadığımız için en azından bu S modellerini ikinci nesil iki senede bir mi artık? Her neyse işte onları alabiliyoruz yani. iPhone on ikiyi aldık mesela, on üç atladık, on dört de atlayacağız muhtemelen, on beş alabiliriz. Yani her sene aslında bir şeyler gelişiyor.